Erzincan Saadet Partisi İl Başkanı olarak İslam aleminin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı olarak tüm İslam aleminin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim.
Memur Sen ailesi olarak İslam aleminin kandilini kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Erzincan Ziraat Odası Başkanı olarak tüm İslam aleminin kandilini kutlar, hayırlı kandiller dilerim.
Diyanet Sen ailesi olarak İslam aleminin kandilini tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Erzincan Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanlığı olarak tüm İslam aleminin kandilini tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ederim.
Erzincan Terziler ve Konfeksiyoncular Odası Başkanı olarak tüm İslam aleminin kandilini kutlar, hayırlı kandiller dilerim.
Erzincan Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak tüm İslam aleminin kandilini kutlar, hayırlı kandiller dilerim.
Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanlığı olarak tüm İslam aleminin kandilini kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederiz.
Paradise Emlak ailesi olarak tüm İslam aleminin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı kandiller.
Ercan Kuruyemiş Bakliyat ailesi olarak tüm İslam aleminin kandilini kutluyor, hayırlı kandiller diliyorum.